Soracağım. Biz bu saatte çocuklar yatmıştır zaten. Küçük çocuğu olan ana babalara ne diyelim?
Küçük çocuğu olan ana babalara çocuklarınızın oyununu devam ettirin. Her yaşta devam ettirin. Oyunu devam ettirmenin yolu da onu bir drama kursuna, bir drama eğitimine e, iletmekle, ulaştırmakla mümkündür şeklinde söyleyebiliriz. E, demin dediğimiz gibi nasıl e, oyunla büyüyorlar ise, oyunla öğreniyorlar ise salt bunu oyun olarak düşünmesinler. Öğrenmenin bir şekli bu. Belki de en sağlıklı şekli. E, o kadar o kadar gerekli olduğunu bir kez daha e, hatırlatmak istiyorum. Ve tekraren bazı şeyleri tekraren söylemekte e, bilinçli olarak yapıyorum. E, bu bir eğitimdir, bu bir gelişimdir. Burada sanatsal bir gelişimi hedef almayın. Tamamıyla bir kişisel gelişimdir bu. Kişiliğinde oluşan gelişimi tüm hayatında hasadı yapılacak bir ekin tarlası, bir çiçek tarlası gibidir. E bunları nerede yapıyoruz söylememde bir sakınca var mı?
Hayır.
E bunları tabii yapabilmek için bir mekan gerekiyor size. Tiyatroyu, drama çalışmasını bir e, apartman dairesinde, e, bir dükkanda yapamazsınız. Bunun için size bir tiyatro salonu gerekiyor. Çocuklara sahne gerekiyor. Bizim sahnemiz Beykoz'da. Beykoz'da Beykoz Vakfı tiyatromuzun yüz elli kişilik. Beykoz'u sevenler Beykozlular tarafından yapılmıştır, kurulmuştur Beykoz Vakfı ve tamamıyla kültür ve sanata yöneliktir hedefleri. Çok hoş bir yüz elli kişilik salonu vardır. Ee, profesyonel bir tiyatro olmuş olsaydı oraya dört yüz koltuk koyardı. Neden dört yüz koltuk koyardı? Bizim koltuk alanımız çok geniştir, rahattır, havadardır. Çocuklar bu ortam içerisinde Beykoz'da, İstanbul'un denizinde, kıyısında, yeşilinde, Beykoz'unda bu işleri yaparlar. Ee, Beykoz'da ilk tiyatro değil tabii Beykoz Vakfı. Beykoz'da bin dokuz yüz seksenlere yaklaşana kadar ayakta olan bir Beykoz Kültür Derneği vardı.
Evet, benim çocukluğumun derneği o tabii.
Beykoz Kültür Derneği, Beykoz'da yaşayan her gencin, bugün tabii bizler akranı olmuş, artık orta yaşın bir sonraki evresine geçmiş insanların sanatla tanıştığı yerdi.
Evet.
Ve e, zamanımız kaldı mı bilemiyorum ama
Biraz daha var. Bir iki dakikada söyleyebilirsin.
e, bir orada e, İlk tiyatro yaşamımla ilgili bir minik anekdotu ve ustam, ustamız, hocamız Hilmi Kanbay'ı rahmetle anarak anlatmak istiyorum.
Tabii.
Tiyatrocuların yaşadıklarından belki küçücük de bir örnek olacak. Belki yaratıcılıklarından, belki sıkıntılarından.
Evet.
Ee, Buzlar Çözülmeden sahneleniyor. Sahnede Hilmi hocamız var. Ee, Buzlar Çözülmeden'i bilirsiniz. Cevat Fehmi Başkut'un karın kapattığı bir kasabadaki öyküsü. Sahneyi çok kısıtlı olanaklarla yapmışız. Ee, tabiri caizse eften püften, hani tiyatroda iki kalas bir heves vardır ama bizim kalasımız da yoktu. Tahtalarla yapmıştık ve ben o yıllar yeni başlangıçta çok çok genç bir delikanlıydım. Kaymakam ayağına ise kaymakamlık odasındaki mekanında hızla yere vuruyor. Çöküyor bu devlet, çöküyor diye bağırıyor. Minik bir doğaçlamaya geçmişti orada her nedense. Ve birdenbire ayağı tahta kırıldı. Gerçekten sahnenin içine geçti. Ve yanında rol arkadaşı, e, oyundaki e, odacısı deli çavuşa döndü. Gördün mü çavuş, ben sana söylemedim mi? Bak çöküyor. Hatta benim odamdan başladı çöküyor. <laughs> Bu iki tahta iki çekiç çivi, gel şurayı onar dedi. E, orada şu an gibi hatırlayarak e, bir rahmete vesile oldu. Hilmi abi, e, Hilmi Kanbay'ı rahmetle anıyorum. Eğer bir dakikamız daha varsa da çocuklarla yaşadığım bir öyküyü anlatmak istiyorum.
Biraz çabuk. Evet, evet.
Şöyle dedim çocuklara, en sevindiğiniz ya da en hüzünlü, hüzünlü gelen bir şeyi anlatın bana. Çocuklardan bir tanesi heyecanla ben anlatmak istiyorum. Çok kendimi kötü hissediyorum dedi. on yaşındaydı. Okullar açılıyor ve ben dördüncü sınıfa gideceğim. Kardeşim bu yıl okula başlıyor. Annem birlikte alışverişe gittik. Bana bir maymun çanta almaya söz vermişti. Bilirsiniz sırtta maymunlar vardır. Fakat kardeşim onu istedi, bunu istedi, onu istedi, bunu istedi dedi. Annem kardeşimin istediği her şeyi aldı ve sıra bana gelince kızım senin çantan daha yeni, sana bir dahaki seneye çanta alırız dedi dedi. Durdu, nefeslendi, gözümün içine baktı. Kardeşimi artık hiç sevmiyorum dedi. Hani e, kaynar sular, soğuk sular, sıcak sular, bir yığın su dökülür ya üzerinizden, gerçekten öyle döküldü. Çok aklı başında velisi vardı. Yardım istedim velisinden, paylaştım.